Hepiniz hoş geldiniz. yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihli olağanüstü toplantısını yapmak üzere çağrı kağıdında belirtilen yer, gün ve saatte toplanmış bulunmaktayız. Çoğunluğumuz var arkadaşlar. Şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimiz anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Arkadaşlar, bugün olağanüstü toplantı yapmamızın ana nedeni her zaman malumunuz olduğu üzere yapmış olduğumuz bütçenin yıl içerisinde yeterli olmaması ve akaryakıt şeylerinden dolayı, bir dakika, artışlardan dolayı iki bin yirmi iki mali yılı ek bütçesinin görüşülmesi konusunda toplanmış bulunuyoruz. Buyurun.
Ee, bu sene bizim Meclis Başkanlığı'na yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi günü yapılacak olan meclis toplantısında Talat ilinde olacağından dolayı katılamayacağım bilginizi arz ederim. Eyüp Ersoy, Belediye Meclis Üyesi. İki, yine Belediye Meclis Başkanlığı'na yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi günü yapılacak olan meclis toplantısında Mersin ilinde olmam nedeniyle katılamayacağım. Mazeretin kabulünü arz ederim. Murat İnan, Doğanşehir Belediye Meclis Üyesi.
Şimdi de
Murat İnan da Eyüp Ersoy.
Evet, tamam. Tamam, şeyden okuyabiliriz. Hı? Tamam, onu açabilirsin.
Alttan da bu imzaları vermedi.
Bunlar geçebilirsin.
Evet, iki bin yirmi iki ma-, e, mali yılı ek bütçesi. iki bin yirmi iki, e, mali yılının bütçesinde, e, bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılında, e, Ekim ayında iki bin yirmi iki mali yılı bütçesi yapmıştık. kırk bir milyon beş yüz bin T L gerçekte yapılmıştı. Ancak, e, yıl içerisindeki işte enflasyon farkından ya da fiyat farkından dolayı, e, bazı belediye bütçe kalemlerinde ödenek gitmeden dolayı bir ek bütçe yapılması zarureti hasıl oldu. E, Belediye Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün, e, talebi doğrultusunda yaklaşık on iki milyonluk ek bütçe talep etmekte. Bunların kalemleri işte belediyemiz, e, Fen İşleri Müdürlüğü'nün akaryakıt ve yağ alımları için yaklaşık bir milyon beş yüz bin lira, yol bakım ve onarım giderleri için iki milyon lira, personel yedek, ödenek için iki milyon T L, yine İnsan Kaynakları Müdürlüğü'nün, e, müteahhit hizmetlerinde kullanmak üzere üç milyon T L, personel yedek ödeneğinde bir milyon beş yüz bin T L ve Mali Hizmetler Müdürlüğü personel yedek ödeneği iki milyon T L olmak üzere, e, on iki milyon T L'lik ek bütçe talep edilmekte.
Su da getirsinler ya.
Bu da belediye, e, kanunu ve belediye meclis açıklama yönetmeliği uyarınca, e, belediye bütçesi ve imar konuları meclisin ihtisas komisyonlarına havale edilmek için görüşülmelidir.
Bir de su şey yapsın.
Yani bunun imar ya da plan bütçe komisyonuna havale edilmesi gerekiyor.
Plan Bütçe Komisyonu. Plan Bütçe Komisyonu.
Plan bütçe, evet. E, konu soru olursa.
Tamam. Arkadaşlar iki tane arkadaşımızın mazeretleri var. Murat İnan ve Eyüp Ersoy. Mazeretlerin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. iki bin yirmi iki mali yıl ek bütçesi Yazı İşleri Müdürümüz tarafından okundu. Bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Evet.
Başkanım şimdi e, biz bir ek bütçe yapıyoruz. Giden bir e, daha evvel geçen yıl Ekim ayı Ekim ayında yapmış olduğumuz bütçenin e, yetersiz olduğu beyan ediliyor.
Su getiresin ya.
Doğru. Yani bizim o dönemdeki o e, fiyat şartlarına göre yaptığımız bütçe şimdiki şartlara göre eksik kalıyor, tamam da biz o e, bütçeyi nerelere harcadığımızı Nasıl harcadığımızı bilerek ek bütçe yapsak bize göre daha iyi olur.
Şimdi arkadaşlar o şeyleri tek tek gündem, ek gündem maddesini görüşüyoruz. Şimdi bütçenin açıklaması belirli dönemlerde, belirli zamanlarda zaten denetlenerek, denetleme komisyonuyla kırk beş gün, bir dakika, bir dakika onu anlatıyorum zaten.
Tamam, denetleme komisyonları var başkanım, biz onu biliyoruz.
kırk beş gün denetlenir ve ondan sonra da burada getirilir ve burada meclise sunularak zaten yapılıyor. Her yıl yapılıyor bu. Şimdi biz burada ek bütçe, burada ek bütçe yapıyoruz.
Ek yapıyoruz, doğru.
Bütün gerekçeleri de belli. Zaten yılbaşında kırk beş gün boyunca yapmak üzere bir şey denetim komisyonu oluşturuluyor. O bütçeler incelenerek gerekli şeyler, çalışmalar o bütçeler üzerinde zaten yapılıyor. Şimdi bunu tekrar üç ay sonra yapacağımız şey, dört ay sonra yapılacak şeyi tekrar burada gündeme getirmenin bir mantığı da yoktur.
Biz, biz ek yapıyoruz. Paramızın nereye gittiğini de bilmek hakkımız var herhalde başkanım. Yani biz bir belediyeye para...
Ya, ya şimdi arkadaşlar bunu dediğiniz olay bütçeleri tek tek kalem kalem misra aktardığımız zaman şeydir. Burada zaten açıklandı. Ek yaptığımız bütçelerin rakamları söylendi. O bizim yaptığımız bütçedeki insan kaynaklarına, ondan sonra yol ve akaryakıt giderlerine ağırlıklı olarak insan kaynakları ve akaryakıt giderleri ve müteahhitlik hizmetleri diye zaten kalemler belirtildi. O kalemlere harcandı zaten.
Yani
Onun dışındaki diğer kalemlerde ek bütçe yoktur. Bizim burada kalemler okundu.
Aleykümselam. Büyük baba.
Onun yani o kalem, ek bütçe yapılan kalemler tek tek okundu. Demek ki oraya harcanmış ki bu kalemlere tek bütçe yapıldı, ek bütçe yapıldı.
komisyonda değerlendiririz başkanım.
Değerlendiririz yani. Burada yani harcanan kalemler söylendi zaten.
Şimdi
Her şeye zam yapıyor o yüzden fiyatlar artınca mecbur o da artıyor yani.
bu, bu genelde e, yapılan olay Türkiye'de hemen hemen her belediyede, ta bırak belediyeyi, hükümette dahi ek bütçe yapıldı yani. Rutin bir şey. Yani enflasyon birdenbire katlayıcı. Belediyeye gelen paralar da aylık değişimler oluyor. Ona göre bir rutin bir olay. Ha sizin dediğiniz öbür şey de yani hangi harcama noktasında herhangi bir şey istiyorsan meclise bir bireysel anlamda bir önerge verirsin. Mesela fen işlerinin harcamasını, bütçesini şey yapmak istiyorum, bilmek istiyorum diye. Ama tümünü birden şey yapamazsın. Dediğim gibi doküman olarak şey yapamazsın, öğrenemezsin. Ha meclis üyesi olarak bir önergeyle bir konu hakkında bilgi alabilirsin.
Bunlar da zaten e, bütçeler bir sonraki yıl Mayıs ayında kesin hesap döneminde görüşülür. Yani oradaki detaylı yani ayrıyeten.
Ha o dediğin gibi ama özellikle yok illa bir konuda bilgi edinmek istiyorsan atıyorum o konuyla ilgili bilgi edinmek üzere bir önerge verebilirsin.
Evet arkadaşlar, ek bütçenin plan bütçe komisyonuna havalesini oylarınıza sunuyorum.
Bireysel.
Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Mehmet Bey sen kabul etmiyor musun? Yok yok. Biz oy birliğiyle kabul ediyoruz. Tamam, başka gündemde yok. Evet arkadaşlar, toplantımızın gündem maddesi bundan ibaret. Toplantıyı kapatıyoruz. Hepinizin ayağına